Merhaba, Amerika'da enflasyon rakamı yüksek gelmeye devam ederken tabii ki iki bin yedi yüz yirmi dolardan ons altının tekrardan iki bin altı yüz yetmiş dolara düştüğünü gördük. Ama genel durum ne diyeceksiniz? Biraz piyasalar sığ. Zaten dikkat etmişsinizdir. Niye iki bin yedi yüz yirmi dolara geldiğimiz de belli değil. Çünkü jeopolitik risklerin azalmaya başlayacağı bir süreç başlayacakken diye konuşuyoruz. Ama bir garip açıklama da yine Trump'tan geldi. Trump'a İran'ı sordular, bir savaş olur mu diye, her şey olabilir dedi. Yani Trump'ın da biraz kafası karışık. Zaten öyle bir lider. Yani hangi taraftan bir baskı gelir ya da hangi taraftan bir şey koparmak isterse açıklamaları da o mihvalde değişebilir. O yüzden dünya farklı bir dünya olacak bundan sonra. Ons altında ona göre dalgalanmasını sürdürecek. Ama dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Bakın, enflasyon düşmüyor. Enflasyondaki yükselme eğilimi devam ediyor. Ama tabii ki bu Fed'in faiz indirmesini değiştirmeyebilir. Son faizi en azından. Ama sonrakileri biraz öteleme ihtimali olduğu için dün düşüş yaşandı. Şimdi gümüş tarafında ise biraz daha sert bir düşüş yaşandı. Orada otuz iki yirmiye kadar bir hamle vardı. Hatta çarşamba günü videoda bahsettim. Dedim ki hadi maksimum olsun otuz üç dolar. otuz üçün üzerinde bir hareketi beklemediğim, oradan baskı geleceğini konuştuk. O da oldu. Bundan sonraki süreçte geçtiğimiz haftada anlattığım bir durum vardı. Bu hafta biraz daha sert hareketlerin olabileceğini. Benim beklediğimden daha hafif geçen bir hafta oldu ama her iki yöne de bir hareketlenme oldu. Asıl hareket bulut diye versiyon bahsettiğim noktadan itibaren aşağı yönlü başlayacaksa başlar. Çünkü jeopolitik riskler ortadan kalkacaksa gerçek manada bir kar fırsatı ya da bir giriş fırsatı sağlayabilmesi lazım. Bunun için de önümüzdeki dönem kritik diye düşünüyorum. Cumartesi grafik videosunu, grafik analizini mutlaka izlemenizde fayda var. Yayınlayacağım, saat bir gibi yayınlarım büyük olasılık. Oradaki analizde de göreceksiniz. Aşağı yönlü hareket potansiyeli için bir fırsat var. Bunun için Trump'ın görevinin başına gelmesini bekliyor piyasalar diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar bir aşağı yönlü hareket başlatmadılar. iki bin altı yüz altmışta da destek de tutmuyor şu anda. Direnç de tutmuyor. Çünkü orayı kapattılar gördüğüm kadarıyla. Ne destek olarak kullanıyorlar ne de direnç olarak.